Diyorlar. Sıkıntı olur. Evet.
Ne konuşalım?
Zaman yavaş yavaş zaman yaklaşıyor. Evet. Şöyle bakın. Arkadaşlar, saat gelmiş. Yeni yılınızı tebrik ediyorum.
Türkiye'nin dört bir yanında yılbaşı coşkulu bir şekilde kutlanırken DÜZCE'DE itfaiye ekipleri yeni yıla görevi başında girdi. Ailelerinden uzakta yeni yıla giren ekipler kendi aralarında yeni yılı kutladı.
Diyorum.
Yeni yılı tebrik ederim başçavuşum.
Tebrik ediyorum. Evet. Şöyle. Vay babam.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Halil abi.
Evet abim benim.
Hayırlı yıllar diliyoruz. Enişte. Evet Sayın Çavuşum.
Abicim. Evet Halil'cim.
Şöyle şuradan bir kadrajdan çıkalım.
Evet çavuşum.
Görevlerinin başlarında olduğunu belirten itfaiye çavuşu Hasan Can Özderli, bizler hem Düzce İtfaiye ekibi olarak hem de tüm Türkiye Teşkilatı olarak görevimizin başındayız. Yeni yılda, bayramda 7 gün 24 saat bu hizmeti devam ettiriyoruz. Bu çalışma şartları bizim için çok normal hale geldi. İnşallah 2025'i bu geçirdiğimiz yıllara daha kaza, bela, yangından uzak daha iyi bir yıl geçmesini diliyorum ifadesini kullandı.
Bizler hem Düzce İtfaiye Teşkilatı olarak hem de tüm Türkiye Teşkilatı olarak görevimizin başındayız. Yeni yılda, bayramda 7-24 saat bu hizmete devam ettiriyoruz. Burada artık bu çalışma şartları bizim için çok normal gelmeye başladı. Evet, ailemizden uzağız, sevdiklerimizin yanında değiliz fakat biz de görevimizin başındayız. İnşallah 2025'i daha bu geçirdiğimiz yıllara nazaran daha kaza bela yangından uzak, daha iyi bir yıl olarak geçmesini diliyorum.
İtfaiye şoförü Halil Eren, yeni yılda vatandaşlarımızın malına ve canına zarar gelmemesi için görevimizin başındayız. Ailemizden uzakta yeni yıla girdik ama biz bu işe gönül verdik. Mecbur şu anda buradayız. Yapacak bir şey yok yani şeklinde konuştuk.
Yeni yılda vatandaşlarımızın malına, canına zarar gelmemesi için canla başla görevimizin başındayız. Ailemizden uzak girdik, bu işi gönül verdik, bu işi severek yaptığımız için yani mecbur <laughs> yapacak bir şey yok yani.
Ekipler yeni yılı kendi aralarında kutlamaların ardından Düzce'de baraka yangını ihbarı oluştu. Ekipler apar topar hazırlanarak yangına gidip görevlerini yerine getirdi.